yirmi dördüncü soruda kuyumcular içinde bulunan yılda basılan çeyrek altınları yeni tarihli çeyrek altın, daha önceki yıllarda basılan çeyrek altınları ise eski tarihli çeyrek altın olarak adlandırmaktadır. Bir çift iki bin yirmi bir yılında yaptıkları düğünde kendilerine takılan eski ve yeni tarihli çeyrek altınların basım yılı ortalamasını iki bin dokuz olarak hesaplamıştır. Bu çift düğünden sonra basım yılı ortalaması iki bin on iki olan on beş çeyrek altını kuyumcuya giderek bozdurmuştur. Geriye kalan çeyrek altınların basım yılı ortalaması iki bin sekiz olduğuna göre bu çifte düğünde takılan çeyrek altınların toplam sayısı kaçtır? Şöyle düşünelim arkadaşlar. iki bin yirmi bir, iki bin dokuz, iki bin on iki gibi tarihler için iki binleri atalım. Çünkü he-, yapacağımız hesaplamalarda bu iki binler birbirine gö-, öyle ya da böyle götürecektir. Örneğin yirmi bir yılındaki iki bin yirmi bir yılını yirmi bir yılı gibi düşünelim. Ortalamada dokuzmuş. Geriye kalan çeyrek altınlar için sayısını A kadar diyelim. Toplamda ellerinde A artı on beş tane çeyrek altınları varmış. Ortalaması da iki bin dokuz yani dokuz. Şöyle bir eşitlik yapabiliriz. dokuz A artı on beş, şu iki bin on iki yılındaki on beş çeyrek altını düşünürsek on iki çarpı on beş artı sekiz çarpı A'ya eşitmiş. Yani ortalamaya göre hesaplanmış toplam altın. Burası da yıllara göre, tarihlere göre toplam altın. Ortalamaya göre olan kısmı açarsak dokuz A artı yüz otuz beş eşittir. Teker teker tarihleriyle yazılıp çarpılmış çeyrek altınlar için on iki ile on beşi çarparsak yüz seksen artı sekiz A. yüz otuz beşi sağa geçirelim. sekiz A'yı sola geçirelim. dokuz A'dan sekiz A'yı çıkartırsak A kalır. yüz seksenden de yüz otuz beşi çıkartırsak kırk beşi buluruz. Düğünde takılan toplam altınların sayısını yani A artı on beşi soruyor soruda. O da kırk beş artı on beşten altmıştır. Cevap C şıkkı.